Ev sahipliği yapıyor. Dünya gayrimenkul yatırımcıları beşinci Gayrimenkul Zirvesi'ne katılmak için İstanbul'a geldi. Zirve öncesi Çırağan Sarayı'nda verilen yemeğe çok sayıda davetli katıldı.
Dünya gayrimenkul devleri İstanbul'da buluştu. Bu yıl beşincisi gerçekleştirilen Gayrimenkul Zirvesi dolayısıyla Çırağan Sarayı'nda bir gala yemeği verildi. Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı Derneği Başkanı Haluk Sur'un ev sahipliğini yaptığı yemeğe İhlas Holding Genel Müdürü Mücahit Ören, İhlas Holding Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Yavuz Özgün, Başbakanlık Müsteşarı Ömer Dinçer, Tasarruf Mevduatı Sigorta Fonu Genel Müdürü Ahmet Ertürk, T G R T Genel Müdürü Murat Akgiray, İhlas Sigorta Genel Müdürü Ayhan Apak'ın yanı sıra çok sayıda yerli ve yabancı gayrimenkul yatırımcısı katıldı. Gecede konuşan Başbakanlık Müsteşarı Ömer Dinçer, kamuda bugüne kadar yapılan reform çalışmalarını anlatarak Türkiye'nin bir süredir zihinsel değişim modunu yakaladığını söyledi.
Kamu yönetim sisteminin bütünlüğünün fark edilmesidir. Genellikle kamu yönetiminde reformdan bahsedildiğinde herkes kendi dışında bir başka kurumu ifade etmektedir. Ve daha çok da yerel yönetimler üzerinde yapılacak değişiklikler gündeme getirilmektedir. Halbuki yeniden yapılanma fikrini ortaya koyarken temelde kamu yönetim sisteminin bütünlüğünü göz önüne almalıyız.
Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Haluk Sur da Türkiye'ye gelecek gayrimenkul yatırım şirketlerinin toplam aktif büyüklüğünün bir trilyon doları bulduğuna işaret etti.
Zirvede gayrimenkul sektörü yeniden yapılaşmanın taşlarını, temellerini atacak. Zaten bu süreç başlamıştı. Bundan önce yaptığımız zirvelerle. Bunu giderek hızlandırıyoruz. Her zirve bir önceki zirvenin üzerine bir taş daha ilave ediyor. Bu sene de gene gündem maddemiz kurumsallaşma ve devamında yabancı yatırımlar ve uzun vadeli ipotek finansmanı. Uluslararası nitelikte kurumsal yönetim ilkelerini şeffaf ve denetlenebilir yapıda olan gayrimenkul yatırım firmalarının e, çoğalmasını arzu ediyoruz. Bunlar masaya yatırılacak konular arasında. Bunlar olduğu zaman yabancı sermayenin de su gibi aktığını göreceğiz.
İstanbul'da iki gün devam edecek gayrimenkul zirvesinde yabancı sermaye ve uzun vadeli konut edinme sistemi ele alınacak.
Dünya liderleri İkinci Dünya Savaşı'nın